Sağ olun başkanım.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sizler nasılsınız? Sağ olun.
Başkanım merhabalar.
Teşekkür ederim.
Böyle alalım. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Başkanım hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Evet başkanım, buradayız.
Dostluk baki olsun, kardeşlik baki olsun inşallah.
Eyvallah. Sayın Başkanım, seçimden önce Veli abimizin de huzurunda Yaylakonak halkımıza söz vermiştik. Hiç çöp toplama aracımız olmamıştı şimdiye kadar. E, bu işi bir şekilde e, e, yapacağımıza söz vermiştik. Ben bugün e, çok mutluyum. Yaylakonak halkı e, hizmetin en iyisine layıktır ve sizlere de çok çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Ben de.
Halkımın adına da ben teşekkürlerimi sunuyorum.
Sağ ol başkanım.
E, halkımızla gerçekten de Cumhuriyet Halk Partisi ve Mustafa Kemal Atatürk'le ciddi bir organik çok güzel bir bağ var. Ve Sayın Genel Başkanımıza. Bunları hepiniz biliyorsunuzdur.
Hiç, hiç şüphemiz yok.
E, tüm Türkiye halkları en iyi hizmeti hak ettiği gibi Yaylakonak halkı da e, hak ediyor. E, tekrardan e, sizlere, Sayın Genel Başkan Yardımcımız Seyit Bey'e, Veli abiye ve Sayın Milletvekilimize ben e, teşekkür ediyorum. E, emeğinize, yüreğinize sağlık başkanım. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Siz sağ olun başkanım.
Eyvallah, sağ olun.
Şimdi Yenişehir halkının e, kardeş Yaylakonak halkına bir desteği, bir omuz vermesi noktasıdır bu. Evet, bizim çok sayıda aracımız var. Bazen hizmete yetmediği oluyor, olabiliyor. Çünkü temizlik öyle bir şey ki ne kadar ne yaparsanız yapın, e, o konuda şikayet gelmemesi imkansızdır. Bu tabii toplam bir e, yönetim anlayışıdır.
Evet.
Yani halkın da sizinle beraber o süreci yönetmeye dahil olması gerekiyor. Yani kirletmeme noktasında bir duruş sergilemesi gerekiyor.
Evet.
Ee, burada yaptığımız işte e, Yenişehir'de de hiçbir biçimde hizmeti aksatmayacağız ama bizim elimizin e, Yaylakonak ya da e, Yaylakonak gibi belediyelerimize de değmesi gerekiyor.
Evet.
Çünkü bu ülke hepimizin, birlikte yaşıyoruz. Ee, birinin mutsuz olduğu bir yerde, yani komşumuz mutsuzsa biz bizim mutluluğumuzun çok büyük anlamı yoktur. Onun için hep beraber mutlu, sağlıklı, huzurlu bir ülkede birlikte yaşayacağız.
Evet. Evet.
Benim de Yaylakonak halkıma çok selamımı söyleyin.
Aleykümselam başkanım, sağ olun.
Ee, Sayın Seyit Torun, e, Genel Başkan Yardımcımız, Sayın Veli Ağbaba ve e, Abdurrahim Tutdere, Abdurrahman Tutdere'nin e, bu süreçte katkıları vardır.
Abdurrahman Tutdere, evet.
E, ben de e, bunun huzurunu yaşıyorum. E, bir kardeş belediyemize bir e, hizmet desteği sağladık.
Eyvallah, evet.
Çok büyük koşullarımız yok. Çok rahat değiliz ama e, bir dostumuza da elimiz değebilir.
Evet. Eyvallah, çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, iyi günlerde kullanın.
Ee, e, çok sağ olun efendim.
İnşallah geliriz, orada da bir kahvemizi içeriz.
İnşallah ben e, tekrardan halkım adına ben sizleri ağırlamaktan e, siz e, mutluluk duyarım ve beklerim başkanım.
Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederiz Abuzer Başkanım.
Beklerim. Eyvallah.
Sağ olun, var olun.
Eyvallah, çok sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim başkanım. Saygılarımı sunuyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yol, yolunuz açık olsun.
Yayla, eyvallah.
Görüşmek
Yaylakonak halkımıza da sizin selamınızı söyleyeceğim efendim.
Peki kardeşim.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Saygılar efendim.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin.
İyi günler.
İyi çalışmalar.
İyi günler.
Sağ olun.
Hayırlı günler.